Evet, günaydın. Trabzon'dayız. Hatta ne günaydın, <laughs> saat 5.29. Bugün 2'de falan kalktım akşam oyun oynadığım için. Outfit check falan filan. Neyse. Bu haftalık vlog da olabilir, günlük bilmiyorum. 5'te başladığımız için günlük vlog da olmayabilir. Ama Trabzon'da büyük ihtimal çok şey çekeceğim için duruma göre 2-3 günlük de olabilir. Onu konuşuruz. Şu an bu bizim klasik şey, bizim park girişi var. Bu klasik girişte böyle bayağı orman içinde. Güzel, burası çıkmaz yol zaten. Ayrı özel bir yapı gibi. Şimdi ne yapıyoruz? İzmit diyorum. <laughs> Merkeze ineceğim. Buradan yürüme 15 dakika zaten. Yeni yollara falan bakacağım. Memleket ne hale gelmiş onlara bakacağım. Ondan sonra ihtiyaçlarımı da alacağım. Klavye falan filan. Japon pazarı var burada ünlü. Kocaeli'dekiler Jail Mega gibi düşünebilir. Buranın Jail Mega'sı gibi. Ondan sonra işte Trabzon'da şey var, uzun sokak var ünlü arkadaşlar. Orada da beton helvacı var böyle. Bayağı bir iyi dondurması var. Helvası da ayrı güzel tabi. Onları deneyeceğiz. Deneme değil, yine tadacağız. Oğlum çok güzel buraya. Memleketimi çok seviyorum. Oh be. Bunlar lazım abi ya. İnsanın harbi ortam değiştirmeye, ne bileyim, özüne dönmesine ihtiyacı var bence. Ara ara. Neyse, ben yürümeye başlıyorum. Bu da bizim ana giriş. Şöyle şurada. Arabalarla eski. Bak şu barikat kapanmış orası. Orada normal üçlü girişti burası da. Onu kapatmışlar kentsel dönüşüm falan. Neyse, ben başlayayım yürümeye. YouTube canlı da açarım büyük ihtimal. Evet, bizimki gelenlerle sohbet muhabbet ederiz artık. Böyle yukarıdan arabalar geliyor. Bir de aşağıdan arabalar geliyor bu arada. Öyle, hadi bakalım. Evet, saatlere bakalım. Saatler kaç? 7.56. Güneş batmak üzere. Battı, batacak, hatta batmış da olabilir. Oh. Ben şimdi bizim yokuşlu ya, yokuş inişte. Aşağı inerken yokuş. Yukarı çıkınca bayır. Neyse, şu otobüse geçsin. Ben otobüse galiba. Ben işte normal indim. İnerken zaten sıkıntı yok. Çıkışta işte şu an <laughs> dolmuşu da binerdim de bilmedim. Yürüyeceğim eve. 10-15 dakika zaten. Alışığız, Kocaeli'den bilenler bilir. Terledim biraz sadece, o sıkıntı. Sırtımda çanta var ya. Neyse. Böyle eve doğru yürüyorum şimdi. Ne yaptım? Japon pazarı buranın ünlüsü. Mega Jail gibi düşünebilirsiniz. Söylemişimdir belki. Oradan klavye aldım. Pil aldım. Sonra işte meydanda beton helvacıdan dondurma aldım bir tane. Oranın meşhur dondurmacısı. Yani dondurması meşhurdur, güzeldir yani. Başka dolandım meydanda. Pestilciye gittim. Küme pestimine. Sucuklu ceviz mi, cevizli sucuk mu ne?
500 lira mı neydi kilosu? Diğerinin de 600 Antep fıstıkı mı neymiş? İşte öyle. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bugünü vlog diye paylaşırım mı bilmiyorum. Belki haftasal 2-3 gün de olabilir yine sabahki konuştuğumuz gibi. Evet, şu an eve doğru gidiyorum. Daha bu arada bizimki apartman apartmanımız aile apartmanı. Alt katta babaannem. En altta yengemler oturuyor. Daha onlarla görüşemedim geldiğimden beri. Onlarla falan görüşür, çay, sohbet, muhabbet ederiz herhalde. Akşama da evi temizleyeceğiz. Babamla ben. İki erkek iş başa düşecek. Yapacak bir şey yok, hayatı böyle. Öğrenmek lazım bazı şeyleri. Öyle yani. Şimdi eve doğru gidiyorum. Biraz da müzik dinleyeceğim. Şu yokuş nerede? Şu yokuştan gideceğim aynen şuradan. Daha da yokuş bura. Full yokuş. Allah kolaylık versin, ne diyeyim. Hadi bakalım. Evet, günaydın dostlar. Bugün daha erken açtım. Bir tık daha 1'i 4 geçiyor. Sabahleyin 9'da kalktım. Işık var burada ya. Neyse, sabah 9'da kalktım. Amcam sabahtan şeye gitmiş merkezden. Burada peynirli diye ekstra bir takma ad gibi bir şey var. Yiyecek pideli. Meşhur buranın pidesi, peynirli pidesi işte. Tereyağlı böyle alıyorsun, yandan ekmeği koparıyorsun, içine banıyorsun. Böyle güzel bir şey yani. Ondan yedik, sağ olsun amcam ısmarladı bize. Sabahleyin altta bunları da ilk defa gördüm akşam. Yani ay bu sabah kahvaltıda işte kuzenlerimi, amcamı, yengemi, babaannemi. Öyle kahvaltı yaptık. 1:30 gibi de işte piknik yapmaya gidecekmişiz. Halamlar falan da gelecekmiş. Onları da görmüyorum bayağıdır. En son geçen sene gördüm. O geçen seneden önce de bayağı bir önce görmüştüm. Böyle gideceğiz gibi bakalım. Durumdan haberdar ederim. Gidersek gitmezsek falan. Hadi bakalım. 14.41 Trabzon'a daha saray arkamda. Şimdi bagajdan bir şey aldım. Piknik yapacağız. Cevahir diye bir parka geldik. Öyle hadi bakalım. Böyle bir yer. Öyle gidiyoruz, hadi bakalım. Evet, yedik içtik. Şimdi de sahildeyiz. Şöyle Yomra Kaşüstü Belediyesi. Yok, Kaşüstü Yomra Belediyesi. Neyse. Birazcık burada oturacağız, hadi bakalım. Trabzon tuvalet çek. Oğlum adamlar peçete koymuş. Bu bile artı sonsuz ya. Böyle. Güzel ya, ben sevdim. Evet. Günaydın. 9 Temmuz'dan herkese merhaba. Bugün neredeyiz bugün? Bugün köydeyiz. Evet, yarıda kaldık. Köy evi çek o zaman. Buradan başladım videoya. Köyümüz bu şekilde. Akçaabat.
Şurada şey vardı. Şömine vardı. Şurada kedi maması kumu var. Buraları göstereyim. Neyse, burası normal oda. Bura mutfak. Burada lavabo ve banyo var. Şöyle bir koridor girişte. Şöyle. Ayakkabımızı giyelim. Ayakkabı. Allah. Horozlar ötüyor. Böyle giriş buradan. Bir de buranın alt katı falan var. Alt kat ama şey değil yani, oturulacak şey değil. Bir tane oturma odası var sadece. Burası daha çok işi var buranın. Abi bildiğin köy işte bura. Böyle oturuyoruz, sallanıyorum burada. Az sonra sallanırız. Burada arka bahçe gibi bir yer yine. Tarla bahçe var. Burada kulübede bir araç gereçi var. Ne oluyor oğlum? Rüzgardan kapanıyor. Burası alt kat. Burada çoğu oda şey ya. Mesela bu odayı da adam edersin belki de. Şu oda mesela işi var baya. Bu oda da aynı şekilde. Buralar neydi? Işığı falan da yok ki. Ama çalışıyormuş abi. Tuvalet burada. Bura ne? Gizli mahzene girdik. Ne olacak acaba burası? Banyo mu olacak? Olabilir. Bakayım. Banyo olabilir, evet. Şunu koyduysalar. Işığı açık bırakmayalım. Burası da kiler gibi bir yer ama şey, alet edevat kileri. Burada full alet edevat var. Köyde iş bitmez. Alet edevat falan, ilaçlar falan var. Silikon, cart bir şeyler var. Baksana kapılar bile toplama kapı, muhasebe. İşte alt katın işi var baya. Burasını gösterdik. Burası açılıyor mu? Tork. Bak tork. Hemen sağ elimiz. Dönüşünü böyle içeriye doğru açacağım çünkü. Kapatırken dışarı doğru. Böyle yapacağım. Bakın gelin. Bak. Açılmıyor bak. Şöyle döndürüyorum çünkü. Dönüş yönüm böyle. Açılmıyor. Ama böyle yaparsak, içeri doğru açarsak Lan açıl. Heh. Evet, fizik uygulamamızı da yaptık. Burası oturma odası. Burada sıkıntı yok. Yine alet edevat getirmiş abi. Bir senedir gelmiyorum ben de. Direkt oturma odası yani. Ey gidi. Şu televizyonun anısı var baya. Küçüklüğümüz. Ah ah. Köyümde köyüm. Biraz da dışarı gidelim. Alt katı da gösterdik. Tamam. Allah şeyi düşürdüm. 401. Dur şunu düzelteyim bir dakika. Şunu da taş mı nasıl bir şeymiş bu? Bir dakika düzelteceğim yine bir dakika. Neyse kalsın öyle. Şurada azıcık sallanalım. Ay, ay. Tatil budur aga. Kova var arkada, ona vuruyor. Neyse böyle git gel yapalım. Burada da şey üzümler, ha, salkım burada var. Yani şura ya açısı buraya yok da yukarıdan güzel manzarası var. Onu çekmedim galiba da neyse. Çekmiş de olabilir. Böyle köy abicim, ne bekliyorsunuz? Ne güzel işte. Doğayla iç içe. Ben köyümü özledim. Aşrı aşrı memleket. Kız vermesinler. Ben neydi? Ben annemi, hem annemi hem baba. Ben köyümü özledim. Hem annemi hem babam. Ben köyümü özledim. Öyle. Diğer yolları da biraz gösterebilirsem göstereyim. Aha, bayrak. Bir dakika. Düzeltelim bayrağımızı. Niye böyle oldu? Öbür taraftan mı döndürsek? Babaannem mi koydu? 12 tane şehit verdik ya. Ama biraz rengi solmuş güneş göre göre. Bayrağı nasıl düzelteceğim ya? Şuradan azıcık şey yapsam olur aslında.
Oradan tutturmuş babaannem de. Bir dakika. Düzelteceğim ben bunu. Tamamdır, devam ediyoruz. Oğlum sadece bu video 6,5 dakika oldu ya. Ne çektiysek. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü özledim. Şu kabı da alalım, şuradan araba gelecek. Ezecek onu. Pıp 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 pıp. Hey gidi, şuradan az aşağı kaymadık ya abi. Her yer bir aranı benim için. Buradan yukarı doğru da yol var. Şurada var ya, hep şimdi çimenlik oldu da biz buradan hep aşağı kayardık. Toprak yol vardı. Ah be abi. Çıkış yolu da burada aşağı. Buradan yukarı araba geliyor. Aşağıda yol var. Balkondaki yol çektiysem gözükmüştür. Şuradan hep aşağı bir şeylere basmayalım da. Şöyle bir şey var. Hepsi şimdi tabi dedem de ölünce buralara biçen olmadığı için böyle buralar böyle kaldı. Şimdi amcamla babaannem şey yaptı işte, fındıklığa gittiler. Fındıklık da aynı şekilde. Onlar oraları en azından bitecekler. Biz de öyle evde çay may içiyoruz, karpuz yedik. Öyle durumlar böyle. Şu an saat kaç? 9 Temmuz saat 12:10 geçiyor. Trabzon'dan, Akçaabat'tan, Allah düşürdüm ha. Taklaya geliyorduk. Haftalık vlog oğlum, sadece bunu ayrı video bile atabilirim de neyse. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, merhabalar tekrardan. Dünkü vlogda ne çektim hatırlamıyorum. Dün köye gittik galiba, onu çektim. Sadece o bir video olur da. Saat 6:45, 10 Temmuz 2025 tarihindeyiz. Geçen yıl da buradaydım bu tarihte. Öyle bir bilgi bu da. Bugün ne yaptık? Saat 6 yapmışız. Sabahleyin kalktık 9'da. Geliyorum bir dakika. Kalktık da dur geliyorum. Trabzon'a gittik. 9'da falan babam dedi hadi güneş çıkmadan gidelim. Tamam. Trabzon kartı da her öğretim yılında Ekim ayında vizelettirmen gerekiyormuş. Biz de Ekim'de burada değildik. Geldik bu yaz, tamam onu hallettik. İçine para da yükledik. Hani meydandan dönerken yokuş ya, hani dönmek için otobüse binersem kullanırım diye. Neyse onu hallettik. Sonra işte neydi? Saça neydi? Şampuan. Şampuan bitmişti, onu aldık işte. Başka ne aldık?
Şampuan, babam saç kesecekti, tarak aldık. Tarak yoktu. Var sanılıyordu, yokmuş. Bir de artık her senenin klasiği oldu. Üçlü seri yaptık. Bu sene de bu seriyi bozmadık. <laughs> Size de tişörte de baksana. Böyle bir şey yaptık. Bu senenin 41, arkasında da Aydın yazıyor tabii sizde aynı etkisi olduğu için 41 numara Aydın yazıyor. 9 numara Ömer de geçen siyah aldı. Ortaya da Mete kaldı. Ömer Mete Aydın ya. Mete'ye de ortaya Kocaeli Spor forması 61 yazdırmayı düşünüyorum alırsam. Alacağım da büyük ihtimal. Ağustos'ta çalışırım inşallah. Çalışabilme imkanım olur inşallah. Öyle sonra yattım babaannemde. Bir yattım, bir daha yemek aldılar, yedim, bir daha yattım. Burada biraz bunaltmaya başladı. Babaannemin katı ayrı sıcak. Kocaeli'ye yakınlaştı yani neredeyse dedim. İyi kaçtık oradan falan da ama dün falan orada 40 derece falan da 39 derece mi 38 mi ne? Neyse. Öyle işte bugün de böyle bir evde geçiyor. Yarın şey olacak. Yarın Cuma 11 Temmuz. Burada 2019 yılında Hanife Hatun Camii ismi. 2019'da böyle bayağı büyük bir, zaten manzarada gösteririm. İlerleyen şeylerde ya da görmüşsünüzdür bile belki manzarada. Uçta böyle denize yakın olan kısımda. Bayağı büyük bir cami yapıldı. 2019 yapımına başlandı. Açılışı da ta 2025'e kaldı. Yarın açılışı olacak. 10.000 kişilik kapasite mi ne varmış işte, önemli insanlar da gelir herhalde işte Ortahisar Belediye Başkanı falan filan, belki başka insanlar da gelir, neyse. Açılışta da yani yemek falan olur büyük ihtimal, oradan da yararlanırız artık memleketten. Öyle. Yarın o işi halledeceğiz. Hem ibadet yani. Hem de ondan sonra cumartesi de ben 10 senedir gitmedim, yaylaya gideceğiz. Yaylada böyle şenlikler falan orada gidin. Çok anım var da. 10 senedir gitmiyorum. En son babaannemle dedemle 2 haftalık gitmiştim. İyi de dede gitti. Dede gitti, babaanne kaldı. 80 yaşında ama iyi maşallah, yürüme yürüyor yani. Konuşma konuşuyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Öyle işte. Durumlar şu an böyle. Bu vlogu da belki iki parça ayırırım. Bayağı uzun oldu yani. 20 dakika yine olmuştur belki de. Hatta buradan keseyim. Yani şu an emin değilim, olmaya da bilir. Hani buradan keserim. Yarın yeni bir vlog başlangıcı yaparız. Çünkü bu hafta bayağı şey çektim. Köy sadece 10 dakikayı buldu neredeyse. 9 dakika falandı.
Öyle yani akşama da şey yapacaktık. Dün akşam her şey yaptık bir de. Onu söylemeyi unuttum. Yengemlerin katında balkon var böyle ekstra. Yani ev şöyle bitiyorsa diğer ev şuradaysa şu araya alttan betonla balkona ek balkon yapmışlardı. Orada oturduk işte. De halamın kızı vardı Zeynep. Bizim hep çocukluğumuzu beraber geçirdik biz. Kuzenler olarak. Anılarımız çok yani. Neyse aşağıda oturduk işte. Bir beraber vakit geçirdik. Oyunlar oynadık. Tabudur, işte ben kimimdir falan akşam 1'e kadar. Sonra Zeynep'in stajı vardı zaten. Bir de artık kalktık. Ben de geldim yattım aşağı. 2'de 3'te yattım da neyse. Dün de onları yaptık. Bugün de yapacaktık. Zeynep stajdan geldiği için yorgunmuş. Bugün olmayacak büyük ihtimal. Okey oynayacaktık. Okey bayağı canım çekiyor. <laughs> Niye bilmiyorum. Öyle yani. Bu vlogu belki buradan keserim. Öyle bir düşüncem var. Olmayabilir. Bakacağız. Çünkü uzun oluyor. Neyse eğer biterse de burada buraya kadar izlediyseniz yani bana değer veriyorsunuz demektir. Bir like, bir abone olma tuşuna basarsanız çok güzel olur. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Zaten izlenmeler falan düştü. Biz artık farklı bir yol biraz bekleyeceğiz yani. Ya ben zaten hobim olduğu için yapıyorum da hani belki bir ara patlıyor gibi oluyor da ivmelenmişti. İvme YKS'den sonra düştü baya. Neyse canınız sağ olsun, canımız sağ olsun. Öyle. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Meşhur Hanife Hatun Camii. Aynen. 6 seneden sonra inşallah açılacak bugün. Bakalım. Açılışa özel Osmanlı kıyafeti falan giymişler. Böyle yukarıdan da çekiyorlar drone'la. Öyle gidiyor. Bayağı da kalabalık burası. Helal olsun. Ambulans da var bir şey olursa diye. Açılışa özel.
Evet, evet.
Öyle.
Sıcak mı var?
Harbi gölge bir yer varsa da oraya geçsek ya.
Arttı. 2021 yılında minareler göğe yükseldi. Kubbeler sabırla inşa edildi.
Bir savaşın ardından kavurma, pilav, ayran ve aşure yiyeceğiz inşallah. Ortamda böyle. Evet, meşhur kadınlar hal pazarı. Köylüler, köylü teyzelerimiz yetiştirdikleri meyveleri, sebzeleri burada satıyorlar. Öyle. Ortamda böyle. Geleneksel pazar.
Evde dinlenmece, pazara falan gittik. Bugün onları çekmedim de. Gerçi çektim kadınlar hali pazarına. Bir tane daha pazara gittik. Şimdi evdeyiz. Saat kaç? 7'yi 1 geçiyor. Aa, kameraya bir şey oldu. Düşürüyordum elimde. Yarın yayla iş olmayabilir. Bakacağız. Hava kötü olabilir çünkü. Öyle. Ekleme yaptım. Bir gün daha ekledim bile. Artık yeter. Buradan ayırırız herhalde. 11 Temmuz. Tek gerçek. Hadi bakalım.